Merhaba sevgili çocuklar. Bugün size bir uçurtma masalı anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik, altı ay bir güz gittik, bir de arkamıza baktık ki bir arpa boyu yol gitmişiz diye başlar bütün masallar, değil mi? İşte bu masalda da yine öyle olmuş. Ne dönülür geri, ne gidilir ileri. Sana bir masal söyleyeyim bari. Siyah beyaz bir ülke varmış. Bu ülkede her şey siyah beyazmış. Ne ağaçların yeşili yeşil, ne bulutların mavisi maviymiş. Çocukların canı çok sıkılıyormuş. Her şey siyah beyazmış. Camdan bakınca rengarenk görmek istiyorlarmış. Ama maalesef nereye dönseler hep siyah beyaz şeyler görüyorlarmış. Eren de burada yaşayan bir çocukmuş. Bu şehirde yaşayan Eren bir akşam yatmış, uyumuş mışıl mışıl odasında uyurken bir rüya görmüş. Rüyasında minik bir serçe onun yanına gelmiş. Demiş ki, eğer bu şehri renklendirmek istiyorsan ilerideki köydeki bir mağarayı bulacaksın. Burada yaşayan insanlar sana yardım edecek. O mağaraya gireceksin. O mağarada sihirli bir kutu var. Onu bulman gerekiyor. Cevap, burayı nasıl renklendireceğinin cevabı o kutunun içinde demiş minik serçe. Eren heyecanla uyanmış. Hemen annesine gördüğü rüyayı anlatmış. Anne anne demiş, galiba şehri renklendirmenin bir yolunu buldum. Ama bunun için yardıma ihtiyacım var. Bu söylenen köye gitmem, mağarayı bulmam ve o kutuyu açmam gerekiyor demiş. Eren hemen hazırlanmış, giyinmiş, uzun yola gitmek için hazırmış, planını yapmış, annesiyle birlikte o köyü bulmuşlar. O köydeki insanlara sorup gerçekten mağarayı da bulmuşlar. Sonra mağaraya girmişler yavaşça hep birlikte ve aynen minik serçenin dediği gibi orada bir kutu da bulmuşlar. Hep birlikte o kutuyu açmışlar merakla. Acaba ne demek istedi bana rüyamdaki serçe diye. Bir bakmışlar kutunun içinde rengarenk çok güzel bir uçurtma varmış. Eren tabii tam anlayamamış. Acaba ne yapması gerekiyor şimdi dünyayı renklendirmek için diye. Ve hemen rüyasındaki minik serçe de o mağaraya gelmiş. Ona sormuş. Minik serçe, minik serçe demiş. Söylediğin kutuyu buldum. Şimdi ne yapmam gerekiyor?
Serçe demiş ki hep birlikte bir tepeye çıkın ve bu uçurtmayı uçurun. Bakın nasıl tüm dünyanız renklenecek. Eren, annesi ve bütün ailesi, kız kardeşi, bütün orada yaşayan halk hep birlikte o tepeye çıkmışlar. Uçurtmayı uçurmuşlar ve gerçekten güneş yeniden sapsarı olmuş, ağaçlar yeşermiş, bulutlar mavi ve kuş, kuşlar şakımaya başlamış. Eren demiş, çok güzel ama ben ne demek istediğini tam anlayamadım minik serçe deyince minik serçe anlatmaya başlamış. Bu senin bulduğun kutu. Her zaman merak etmen, yeni şeyler keşfetmeye çalışman için konmuş bir sihirli kutudur. Çocuklar ne zaman merak etmeyi, yeni şeyler hayal etmeyi, keşfetme ümidini bir kenara bırakırlarsa dünya simsiyah olur. Sizler her zaman bu yeni keşiflere açık olup hep daha ileriye gitmeye, hiçbir şeyden korkmadan, yılmadan araştırmaya, öğrenmeye açık olduğunuz sürece bir daha dünyamız asla siyah beyaz olmayacak, sizler gibi rengarenk olacak demiş minik serçe. Eren mesajı çok iyi anlamış ve bundan sonra hep meraklı bir çocuk olmaya devam etmiş. Bugünkü masalımız bu kadar çocuklar. Yeniden görüşmek üzere. Uçurtma uçurmayı ve merak etmeyi hiçbir zaman unutmayın. Hoşça kalın.